Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle paylaşmak istediğim bugünkü tarifim ayva tatlısı. Malzemelerimi saymakla başlıyorum işe her zamanki gibi. Ben bu tarif için üç tane ayva kullanacağım. Toz şeker kullanacağım. Toz şekerimizi de ayvaları yarıya böleceğim. Her yarıya böldüğüm ayva için iki yemek kaşığı kullanacağım. Ayvalarımın kararmaması için şöyle limonlu da bir su yaptım. Çünkü kabuklarını soyduğumuzda çabuk kararıyor ayva. Şimdi dilerseniz yapımına başlayalım. Ayvalarımı ikiye bölerek başlıyorum. Şu iç kısımlarını oyacağım. Ayvalarımızın çekirdekleri de bu tarifte bize e, lazım olacak. Tatlıya renk verecek unsur ayvanın çekirdekleri olacak. Güzelce temizliyoruz yenmeyecek kısımlarını ayvamızın. Şimdi kabuğunu soyuyoruz ayvamızın. Ben şöyle bir soyucu tercih ettim. Buna daha kolay soyuluyor. Siz dilerseniz bıçakla da soyabilirsiniz. Kabuğunu soyduğum ayvamı hemen limonlu suyun içine atıyorum. Tüm ayvalar için aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Ayvalarımızın tamamını oyup soydum. Kabuklarını da limonlu suyun içine attım. Çünkü kabuklarını da tencerenin alt kısmında kullanmak istiyorum. Ayvaların yanmasını ve dibine tutmasını istemediğim için. Ve de ayva çekirdeklerini de şöyle ayırdım. Tatlıma renk vermeleri için de bu ayva çekirdeklerini de kullanacağım tarifimde. Şimdi kabukları tenceremin altına dizerek işleme başlıyorum. Şimdi ayvalarımı yerleştiriyorum.
Ayvalarımın üstüne her bir ayvaya iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Karanfillerimi atıyorum tencereme. Ayva çekirdeklerimi ekliyorum. Şöyle tarçını da ilave ettim. Yarım su bardağı suyumu ilave ediyorum son olarak. Ayvalarımı ocağa alacağım. Kaynadıktan sonra yaklaşık bir saat kadar kısık ateşte pişireceğim. Pişerken yine kontrol edersiniz bir bıçak yardımıyla. Ayvalarımız kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kısıyoruz. Yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat arasında pişirme işlemi gerçekleştiriyoruz. Ayva tatlımız hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.